Aziz Allah.
Oğlum ben de korktum ha. Ne lan yemek yemedi şey oldu.
Oğlum bizde beşte okunacak.
Hadi bir şaka yapayım dedim ya.
Yo, kimi kandırıyorsun sen?
Aşko sen tutuyor musun oruç?
Aa, tutacağım aşko.
Ha, iyi.
Ben tutmuyorum, ben kafir.
Bize ne oğlum?
Başka en küçüğünüz haberiniz olsun.
Kim?
Ee,
Mustafa bak boş yapma, geçen elki One Tap'lerini hatırlatma.
Antep'ine de
Oo pire.
Acı ben normal.
Aa, Van Tep'i atabiliyor mu? Van Tep nedir biliyor mu?
Ama ne?
One Tap ne biliyor musun kanka? Çikolata yok mu?
<laughs> Allah'ım.
Oğlum haşlanmış yumurta yesem aç kalır mıyım lan acaba? Susar mıyım?
Yok ben de onu yiyeceğim.
Hayır, hayır.
Başka ne yiyeceğiz amına koyayım?
Tost.
Ya bir hamburger söyleyeyim ya.
Usta ciğer kebabı da yesek olur ha kanka.
Oğlum susatır seni et.
asla
Susatsın, et susatsın ben.
Atacaksın oğlum Mustafa.
atmıyoruz ki. Atmıyoruz.
Oğlum kolsuzsun, bir kill vurmuşsun ya.
Acı ben
Yazık vandala.
Başlıyorum lan Mustafa, ne diyor lan bunlar?
At lan belanı.
Başla.
At, karım yapacağım sana hadi.
Al.
Burası.
Değil asayiş. Al lan köpek.
Oğlum Reyna'ya can atılmaz lan. Çekiyor. Al işte öldü. <laughs> Boşa gitti.
Aşkolar süpersiniz.
Ay senin için aşk o.
Hem de aşk.
Sağ ol canım. Yerim.
Ay ne demek ne demek.
Pişmiş attım.
Bakayım.
Yaş, yaş kaçtı bu arada?
on altı hocam.
Beş.
Bu nasıl on altı amına koyayım?
Beş. Olmuyor lan olmadı.
Beğenemedim mi?
Yok.
Yok lan ciddi söylüyorum, yaşınız kaç?
on altı.
Oğlum bu ben, ben de nasıl ben hadi o şeye gireceğim de on yedi.
on altı mı? Tamam. on dokuz yaşında.
Bu nasıl on altı amına?
<laughs>
Vallahi on altı.
İşte adam olmuş erken yaşta. Siz de olamamışsınız.
Ya bak senin yüzünden ses kasamıyorum, bir sus hele ya.
Yo.
Bak bir.
<laughs> Ya oğlum gene öldürdüler.
Ananı satayım, spreye bak ya aslanım ya.
Ya. Vandalımı al, vandalımı.
Helal olsun.
Ya.
Şşt, şşt, şşt. Ben ben.
<laughs> Oğlum gene öldü. Numara atacaktım.
Size şarkı söyleyeyim mi akşam akşam?
Söyle.
Ya.
Söyleme, kulağım kanasın istemiyorum lütfen.
Yarın hatırımı sorsan ne olur?
Hayır hayır söyleme söyleme.
Bugün <laughs> kalbimi kırdım bir kere.
<laughs> Ya söyleme söyleme.
Ya ne var ya? on yıldır tütün içiyorsan ne var bunda?
Oğlum bu kadar iğrenç bir şey duymadım ya.
Mustafa ben doluyorum lan kardeş.
Üstüne para vereyim sus.
Siktir lan.
Bak susman için para vereyim sana.
Ya böyle kötü ses duymadım diyor. Penguen gibi konuşman dışında bir sorun yok.
Oğlum hastayım hasta.
<laughs>
Salak hastayım hasta. Ölüyor burada, geberiyor.
Ne yapayım?
<laughs> Oğlum jet. <laughs> Ay yok böyle bir şey.
Niye bu kadar keyifli sen bunun ölmesine?
<laughs> Çok komikti çünkü.
O bombanın orada pusuyor olabilir. Bombanın orada pusuyor olabilir.
<laughs> Yalan. Ya geri zekalı.
Oğlum ne kadar zekiyim lan.
Oğlum gidip çözsene. Ne yapıyorsun?
İsmim gibi vallahi Mustafa Kemal Atatürk gibi adamım ya. İleri görüşlüyüm ya.
Aynen.
Gekko bak senin için aldım aram.
Bana ne? O, umurum dışı.
Senin yerine de kill alayım ya.
Başladı bizim çile gene.
Oğlum Odinci Odin çekilmez aga.
Bu satanist çekiyorsun oğlum.
İşte ben Odinciyim çünkü. Oğlum çok iyi olsan M V P olursun. M V P karşı Reyna. Demek ki çok iyi değilmişsin ya.
Sizin yüzünüzden mal mal ölüyorsunuz.
Aynen aynen.
yüz elli olduydu.
Hmm, üç yüz yapalardı ya. O da az. Oğlum Chamber'a bile zam geliyor lan. Yet, yeto yeto.
Çölde su istesen vermez, silah verir.
Ne zaman atmadım lan? Oğlum senin için vandal attım, Spectre oynadım lan. Ne nankör adamsın.
E.
Al ne istersen hadi.
Al ne istersen diyor. Hadi buyur.
<laughs>
Hadi buyur.
Ver lan.
Seni.
Kanka ben erkeğim ama.
Seni istiyorum.
<laughs> İstiyor musun?
Erkek mi?
Oğlum ben oyuncuyum. Benimle iddialaşmayın diyor.
Bana ne? Sorduk mu? Allah Allah.
Biraz öğrenebilirsin.
Seni diyor ya.